Selamünaleyküm hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben iyiyim arkadaşlar. Bugün neler yapıyorum sizlere de göstermek istedim. Arkadaşlar mutfağımıza girdim. Kazımcan'ın canı tantuni istiyormuş. Ona şöyle güzelce tantuni yaptım. Sizlere de göstereyim. Mis gibi şöyle e, bol yağlı arkadaşlar. İçinde tereyağı da var. E, ben arkadaşlar bundan hiçbir şekilde yemeyeceğim. Şimdi e, hemen gelir bana yorum yazanlar işte sen böyle yersen tabii ki kilo alırsın diye. Ben bundan yemeyeceğim arkadaşlar. Bunu sadece Kazımcan'a yapıyorum. Anneciğim onlara sakın dokunma bebeğim.
Anne.
Burada da bir tane yakışıklı oğlan var.
Anne.
Çok yakışıklı bu oğlum.
Anne.
Efe, efendim annem ne oldu? Ama ışık açısından rengin siyah gibi duruyor. Bak hele Yiğit. Anneciğim oyuncaklarını niye buraya attın?
Anne.
Hep bak tarağa doğru atmışsın.
Anne.
Bana bakar mısın? Pamuğum nasıl da yakışmış beyaz tişörtler annem sana. Biz biz babamla kombin yaptık de.
Baba. Baba. Anne. Baba.
Babacığıyla kombi yaptık de.
Baba ne?
Canlar şöyle e, Kazımcan'la Yiğit'e kombin yaptık. İkisi de aynı tişörtten aldıydı. Hayır orayı açıp açıp kapatmam. Orayı kapatmanı istiyorum. Kapat orayı. Açtı. Kapat annem. Aç.
Anne.
Aç. Yiğit bak hele. Arkadaşlar Yiğit'in bu arada beyaz tişört giyince yine gözleri yeşil olmuş. <laughs> Bu çocuğun gözleri de kıyafetine göre değişiyor ya. Şöyle e, normalde canlar bugün kahvaltımızı dışarıda yaptık. Dedim e, Kazımcan akşam yemeğini dışarıda yiyelim dedi ama ben hayır dedim tabii ki de. Biliyorsunuz Kazım'ın en sevdiği şey dışarıda yemek yemek. Dedim e, canın ne istiyorsa ben sana evde yaparım. O da o zaman e, güzel bir tantuni yap da yiyelim hayatım dedi. Şöyle ocağımızın halini de görüyorsunuz nasıl battı buralar.
Sen.
Anneciğim buraları yine açıp dağıtmışsın hep. Ben sana çok küsüyorum ama. Yiğit ben sana kızdım küsüyorum ama ben sana. Anneciğim onları niye çıkarttın oradan? De de de. Canlar e, Yiğithan niyeyse bu aralar biraz şiddete meyilli oldu.
Anne. Anne.
Tam bir e, şiddet e, çocuğu oldu arkadaşlar. Sürekli vuruyor. Saçımı falan yolmak istiyor. Hii.
Anne.
Düşmüş bir de yanağını da morartmış. Şöyle göstereyim sizlere.
Anne, düşüyor.
Düştü anne düştü. O zaman canlar ben yemeğimizi bir hazırlayayım. Videomuzun devamında görüşürüz inşallah.
Kurban oldum hani dışarıda satılan dürümler gibi olmuş kız, canını yediğim.
Şöyle de e, gazeteye sardım. Oh mis gibi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok mu acıktın Kazımcan?
Evleri mis gibi kokutun, koku gelince daha çok acıkıyorum hatunum. İki tane de çok gelmesin.
Sana.
Bana değil videoya.
Ha.
<laughs>
Kazımcan. Çok komiksin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Canlar şöyle Kazımcan'a e, iki tane lavaşın arasına tantuni dürüm yaptım. Evde yaptım mis gibi oh.
Efsane olmuş kız, kurban olduğum bu. Vallahi diyorum canım, ne diyeyim, ellerine kollarına sağlık tanem.
<laughs> Oh. Görüyorsunuz arkadaşlar, kendime hiçbir şekilde tabak hazırlamadım. Kendime yapmadım. Sizlere de zaten söyledim videomda ben yemeyeceğim diye.
Senin hakkını da ben yiyeceğim. <laughs>
<laughs> Ye sen, afiyet şifa olsun. Sen çalışıyorsun. Al annem sen de ye. Şu da şöyle arkadaşlar Yiğit'in tabağı. Yiğit'e ekmek arası dürüm yapmadım. Şöyle salatasını da ben yedireceğim. Buraya koydum, kendisi yiyor. Üzerini değiştirdim bu arada. Beyaz tişörtü vardı. Beyaz şort vardı, onları çıkarttım. Güzel olmuş mu annem? Yarın.
Ellerin kolların dert görmesin bir tanem.
Afiyet şifa olsun Kazımcan.
Efsane olmuş canımın içi.
Yiğit baba senden böyle görüyor ya Kazımcan, yarın büyüdüğünde nasıl diyecek bana, anne eline koluna sağlık çok güzel olmuş diye. Bir baba nasılsa arkadaşlar evlat da öyle yetişip geliyor. Babadan ne görürse onu öğreniyor evlat.
Baba neyse evlat da odur bir tane.
Aynen öyle. Cidden beğendin mi?
Babam da babam da anneme derdi sürekli kurban oldum. Ellerin kollarına sağlık avradım. Elin kolun dert görmesin diye.
Amin inşallah aşkım.
Canımın içi. Vallahi efsane olmuş hayatım. Mükemmel olmuş kurban olduğum.
Döke saça yiyorum, buraları batırıyorsun Kazımcan. Sen geldin geleli bulaşığın bitmiyor yine. Arkadaşlar Kazımcan dün gece geldi. Geldi geleli galiba bu üçüncü kıyafet değiştirici. <laughs> Durmadan Yiğitan'dan gidiyorlar, bir bıcı bıcı yapıyorlar. Üstlerini değiştiriyorlar, bir daha giyiniyorlar. Bana çamaşır çıkartıyorlar. Gece yemek yedi arkadaşlar bir. E, zaten dünkü videomda onu izlemişsinizdir. Gece güzelce yemeğini yedi. Sabah kahvaltısını dışarıda yaptık.
Banyoya dost girdik, hısım çıktık bundan.
Niye?
Ağzıma yüzüme şiruttu, suruttu benim bu. Hasım bundan sonra.
<laughs>
Konuştuk anlaştık. Banyoya ayrı ayrı gireceğim. Bu girecek yıkanacak, ondan sonra ben gireceğim.
Nasıl gülüyor sana?
<laughs> Babam. Afiyet olsun aslan parçam.
İki aşık kavuştu arkadaşlar. O zaman canlar bizlere afiyet şifa olsun. Biz güzelce yemeğimizi yiyelim. Daha doğrusu Kazımcan yesin, ben de onlara bakayım.
Ben yiyeyim, sen de yanımda otur hayatım.
<laughs> Ben e, bir günlük için arkadaşlar diyetimi bozmak istemedim. E, ama yine de diğer günlere e, rağmen bugün birazcık fazla kaçırdım arkadaşlar. Çünkü çok karnım ağrıyor. Sabah kahvaltısını dışarıda yaptık. O da birazcık kaçırmışım fazla. Olsun bakalım, sağlık olsun. Yarın artık su orucu yaparım.
Hoppa. Hoppa.
Hadi öp annem babayı.
Hoppa. Hop, atla baba. Atla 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 atla. Hop. Babam.
Bay bay.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Canlar şöyle mutfağımı tertemiz topladım. E, yıkanacak, elde yıkanacak bulaşıklarımı elde yıkadım. Diğer bulaşıklarımı makineye koydum. Şöyle tertemiz oldu. Bu arada arkadaşlar e, tripoduma kavuştum. Allah razı olsun, Kazımcan bugün köye gitmişti. Ben gitmedim arkadaşlar. Kazımcan e, Oğuzhan abimle birlikte gitti. Orada işler vardı. Onu hallettiler. Oradan sonra da tripodumu almış gelmiş. Şükür kavuşturana. Benim en büyük destekçim arkadaşlar bu. <laughs> Nasıl güzel şükrettim öyle valla. Çünkü arkadaşlar bu olmadan hiçbir şey yapamıyorum. Hem iş yapıp hem video çekmek çok zor geliyor. Şöyle e, burada da yemeklerim var. Yemeklerimi yaptım mis gibi. Ocağımın soğumasını bekliyorum arkadaşlar. Ocağım biraz battı. Onu sileceğim ama soğusun artık, öyle sileyim. Şöyle güzelce saç tava yaptım. Görüyorsunuz yağlar her yere e, pıtır pıtır patladı arkadaşlar. Her yer yağ oldu yani. Buraları güzelce sileceğim. Sadece bulaşıklarımı yerleştirdim. Şöyle çöpleri de oraya topladım. Onları da atıp geleceğim. Şurada da şöyle e, sarmam var. Kazımcan'a sarma pişirdim. Oradayken söylediydi canım yaprak sarması istiyor diye. Benim de bugün aklıma geldi. Pişirdim. Bu arada bugün e, Kazım'la son günümüz. Geri gidecek arkadaşlar Kazımcan. Akşamüstü saat altı gibi e, yedi gibi çıkar sanırsam yola. Dedim e, çıkmadan önce karnını güzelce doyursun. Şu an saat üçe geliyor arkadaşlar. Ocağımda nasıl çok batmış var ya, her yer yağ olmuş. İster istemez arkadaşlar e, saç tavayla yemek yaptım mı çok patlıyor. Güzelce her şeyimi doğradım. Şunlar da e, ne diye soracak olursanız, annemgilin oraya geçmiş Kazımcan tripod almak için. Annem de Allah razı olsun kavun göndermiş. Şöyle görüyorsunuz. Allah razı olsun. Annem hiç eli boş göndermez insana. Böyle e, kavun koymuş arkadaşlar. Bunu da yemeğimizin yanına keseyim güzelce. Şurada da şöyle e, bizim köyde kalan kıyafetlerimiz. Yiğit'le benim birkaç parça kıyafetim kaldıydı. Onları göndermiş. Kavunun da gelmesi güzel oldu bir yandan. Yemeğimizin yanına e, keserim. Mis gibi e, yesin Kazımcan. Şimdi o da markete gitti arkadaşlar. Hem çöp poşet alacak hem de e, ekmek alayım dedi. İçecek falan alayım dedi. O yüzden gitti markete. Mutfağımın son hali de böyle işte. O zaman canlar bana kolay gelsin. Ben işlerimi yapmaya devam edeyim. Kazımcan birazdan gelir. Onun yemeğini falan hazırlarım. E, iki gündür arkadaşlar hep yemekle uğraşıyorum. O yüzden sizlere e, hep yemek çekiyorum yani. Biliyorsunuz bu kanalı günlük neler yapıyorsam onları çekmek için açtım. İki gündür de yemekle uğraştığım için yemek videosu çekiyorum. Arkadaşlar şöyle biz Kazımcan'la yemeğimizi yedik. Apar topar koştur koştur markete gittik arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz dev bir alışveriş yaptım.
E, Kazımcan gitmeden hazır ufak tefek eksiklerimi almıştım zaten ama büyük alışverişimi de onunla yapmak istedim arkadaşlar. Bütün eksiğimi, ihtiyacımı aldım. İnşallah Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Hepsini böyle masanın üzerine koydum. E, bunları güzelce yerine yerleştireceğim arkadaşlar. Bu arada Yiğitan da A yüz bir'de bir tane kalem beğendi. Süslü bir kalem. Onu asla bırakmadı elinden. Hala onunla birlikte geziyor. Pamuğum benim. E, böyle arkadaşlar ailecek gittik, alışverişimizi yaptık, geldik. Sizlere de birazdan hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. Burası da arkadaşlar e, dört bin küsür T L tuttu. E, tam olarak küsuratını hatırlamıyorum çünkü sabit bir yerden almadık arkadaşlar. üç dört tane e, markete gittik, BİM'e gittik. Ondan sonra normal farklı bir markete gittik. A yüz bir'e gittik. Elmacı'ya uğradık canlar. Her yerden böyle e, geze geze ufak tefek eksiğimizi, ihtiyacımızı aldık geldik. O zaman canlar sizlere de detaylı bir şekilde göstereyim neler almışım. Hemen e, kameramızı ayarlayayım, tripodumuzu kurayım. Çoğul e, toplu poşet kalabalığını. Canlar ilk önce şöyle göstereyim. Bir koli maden suyu aldım. Olmazsa olmazımız. Şöyle hemen büyük pakette olanları şu köşeye ayırayım. Şöyle arkadaşlar bir tane e, yumuşatıcı aldım A B C'nin. E, bunun kokusu çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum. O yüzden e, bundan aldım. Şöyle göstereyim başka neler aldım. Sanki e, yeni ev alışverişi gibi oldu arkadaşlar. Toplu <laughs> alışveriş yani. Bayağıdır bu kadar çok e, alışveriş yapmıyordum. E, aynı öyle hissettim kendimi. <laughs> Yeni eve taşınınca böyle heyecanlı heyecanlı alışveriş yaparsın ya. Aynı onun gibi oldum. Şöyle arkadaşlar bir koli yumurta aldım. Bunu da hemen kaldırayım. Başka neler almışım? Şu e, baharatlarımı da göstereyim. Pul biber, toz biber. Başka neler var? E, şurada şöyle şekerli vanilin var. Burada da arkadaşlar şöyle e, Yiğitan'a kek aldım. Onlar var. Bu arada arkadaşlar sizlere de hızlıca gösterip geçmek istiyorum. Çünkü e, alış, alışveriş demişim. Arkadaşlarımızla birlikte parka gideceğiz. Şöyle canlar başka ne var? E, sütler var. Büyükleri bir göstereyim. Onları hemen kaldırayım. Şöyle iki koli Torku'nun sütünü aldım arkadaşlar. Bunlar da tabii ki olmazsa olmazımız. Yaz aylarında özellikle soğuk kahveyi çok içtiğimiz için, Yiğitan da sürekli süt kullandığı için benim olmazsa olmazım arkadaşlar. Şöyle kamerayı bu arada şöyle biraz yakınlaştırayım. Burada neler var? Şöyle e, bir paket bulgur. İki tane noodle aldım canlar. Elimin altında pratik olsun diye. Şöyle bir paket tel şehriye. Bir paket arpa şehriye. Şöyle e, makarna. Şöyle bir paket puding. Hepsini karma karışık doldurduk arkadaşlar poşetlere. Bu arada poşetleri de yırtacağım. Açmayla hiç uğraşamam. Şöyle canlar e, bir tane maden suyu aldım meyveli. Bim'den şöyle yoğurt aldım. En sevdiğim olmazsa olmazım. Şöyle e, bir tane zeytinyağı aldım arkadaşlar. Ben zeytinyağı kullanmayı seviyorum.
Şöyle iki paket daha garnitür almışım arkadaşlar. Bunları da şöyle göstereyim. Umarım masanın üzeri alır burayı. Şöyle iki paket daha e, boncuk makarna almışım. Makarna da makarna, bir sürü makarna almışım. Çünkü bizim evimizin en çok gideni makarna arkadaşlar. Şöyle çekirdek aldım. Bu arada gösteremiyorum da şöyle. Ha. Çekirdek aldım arkadaşlar. Burada Ankara'nın bir paket makarnası. Şöyle bir daha makarna. Şöyle e, iki paket daha makarna. Şöyle e, bu kocaman karpuz arkadaşlar. Bunu hemen kaldıracağım. Kazımca kocaman bir karpuz almış. Ay. Bunu da buraya koyayım. Şöyle canlar e, köftelik bulgur aldım. Krem şanti. Şöyle pudinglerden aldım. Çorbalık aldım. Şunlar da bu şekilde puding. dört tane puding almıştım arkadaşlar. iki Dorbi'nin aldım. iki de Doktor Oetker'in aldım. Çorbalığımız. Şöyle bir paket daha makarna. Makarna üstüne makarna. Bu arada sizlere biraz fazla poşet sesi gelebilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle bir tane e, tuvalet kağıdı aldım. Onu da şu tarafa kaldırayım. Masanın her yeri çift taraflı doldu. Nasıl da sığdırdık acaba küçük şeyle bu poşetlere. Şöyle canlar e, Bingo'nun bir tane e, çok amaçlı temizlik bezini aldım. Şöyle Yiğit'e çizi almış babası. Şöyle üç tane meyve suyu var arkadaşlar. Aslında beş taneydi ama Yiğit ikisini içti. Şöyle üç tane piko almış. Şu çokoleyden almış canlar. Bir de şöyle e, balık kraker almış. Başka neler var? Şöyle e, dondurulmuş mısır arkadaşlar. Bunlar da makarna salatası yaparsam çok güzel oluyor. Şöyle iki tane dondurulmuş mısır. Mutfağım markasının. Şöyle bir paket e, parmak patates. Aa, bu da yırtılmış poşeti. İnşallah bir şey olmaz. Başka neler var? Şöyle bir paket e, kabartma tozu. Top keklerden var yine. Şöyle bir paket tuz almışım canlar. Şöyle e, knorr almışım. Ben çok seviyorum arkadaşlar knorr kullanmayı. Şu tarafa geçeyim. Onları göstereyim bir de.
Bu arada ekran fotoğrafı çekiyorum bir yandan da arkadaşlar. Hem size video çekiyorum. Şöyle e, sıvı yağ aldım canlar. Ayçiçek sıvı yağ. Burada e, Kazımcan'ın sigaraları var. Bunlar direkt şöyle sigara almış canlar. üç dört paket Kazımcan. Bunları da şuraya koyayım. Bunlar muhtemelen yanına alacaktır. Başka neler var? Şu poşeti alayım. Bismillah. Şöyle arkadaşlar bir tane pişirme kağıdı aldım. Burada yine e, şu şu makarna yeni çıkmış canlar. Bunu e, yeni gördüm yani ben. Midye makarnaymış. Mini midyeymiş. Şöyle. Bunu deneyeceğim. Bir tane de ondan aldım. Şöyle bir Elidor'un şampuanını aldım. Canlar e, şimdi belki bana kızacak olur işte çoğu insan hani niye dikkat etmedin, niye alıyorsun diye. E, arkadaşlar inanın diğer şampuanlar saçlarımı hep dökmeye ve kepeklendirmeye başladı. O yüzden e, ben de ondan aldım. Bir tane de şöyle Blendax aldım. Bir de bunları deneyeceğim arkadaşlar. İnşallah saçıma bunlar iyi gelir. Baya baya saçlarım döküldü. O yüzden ben o yüzden ben de böyle aldım. Şöyle bir de e, bu pirinçten aldım arkadaşlar. Bu pirinç de benim olmazsa olmazım. Şöyle bir de Filiz'in e, arpa şehriyesini almışım. Bir de canlar şöyle e, Colgate'in olmazsa olmazı Listerine aldım canlar. Bu da çok güzel oluyor gerçekten. Ben çok seviyorum. Bu şekilde e, toplu alışverişimizi gerçekleştirip geldik canlar. Başka bir şey var mı? Şunlar da e, diğer Yiğit'in kekleri. Bunların hepsini masanın üzerine çıkartayım. Bunları güzelce geri e, yerine yerleştireyim arkadaşlar. Alışverişimiz bu kadar canlar. Arkadaşlar sizlere de en son halini. Bütün masanın üzerini bu şekilde doldurdu yani. Rabbim inşallah ağız tadıyla yemeği nasip etsin söylemiş olduğum gibi. Bunların hepsini bir de yerleştirmek var şimdi. Nasıl yerleştireceğim, nasıl işin içinden çıkacağım bilmiyorum. Bu arada umarım inşallah yani A B C'de e, boykot değildir arkadaşlar. Çünkü elimden geldiği kadar e, dikkat etmeye çalıştım. Şöyle e, bunlar falan hep normal hani e, A yüz birin kendi markasını aldım arkadaşlar. Şöyle çamaşır suyumu falan da görüyorsunuz. Çoğu şeyime dikkat etmeye çalıştım. İster istemez insanın arada bir e, gözünden kaçırdığı, elinden kaçırdığı oluyor canlar. Bu şekilde işte alışverişimiz tamamlandı. Bunların hepsini diyorum ya bir de yerine yerleştirmesi var. İnşallah e, yerleştirebilirim hemen. Parka gideceğiz daha söylemiş olduğum gibi. Arkadaşlarımız bizden haber bekliyor. Ondan sonra e, Kazımcan yola çıkacak arkadaşlar.
Ee, inşallah her şeyin hayırlısı olsun. Normalde daha Kazımcan daha erken çıkacaktı arkadaşlar ama e, diğer yanında çalışan İş arkadaşları Aksaray'a arabayla gelmişler. Hani giderken seni de arabayla alır gideriz. Hiç otobüsle uğraşma dediler. Allah razı olsun. Onlarla birlikte çıkacak arkadaşlar. O zaman canlar bana kolay gelsin. Ben bunların hepsini güzelce bir yerine yerleştireyim. Olmazsa olmazım buhar makinem çıktı piyasaya. Canlar bugün güzelce ocağımı falan temizleyeceğim. Dolabımı boşaltacağım. Dolabımı temizleyeceğim. Market alışverişimin çoğunu yerleştirdim ama bir kısmı kaldı. Onu da artık dolabımı yerleştirdikten, düzenledikten sonra dolabımın içine yerleştireceğim. Aslında sütler falan dışarıda kalabilir, sorun olmaz ama ben arkadaşlar dolapta olduğumu daha çok içime siniyor. Niye bilmiyorum. Daha öncesinde böyle YouTube'da bir video paylaşmıştım işte dolabımı yerleştirirken. Herkes yazmış işte Fatoş kahvaltılık soslarını falan dolaba koymana gerek yok, dışarıda durabilir, bir şey olmaz diye arkadaşlar. Konserve yapıyoruz ya kavanozda. Ben de onları dışarıya kilere götürdüm, arka odaya yani. Kiler dolabım var orada. Oraya götürdüm. İnanın arkadaşlar hepsi bozuldu, telef oldu. O yüzden artık kendi içime sindiği gibi davranacağım. Bu arada arkadaşlar siyah e, ocakta tamamen pişmanlıktır. Lekesi hiçbir şekilde kalkmıyor. Çok toz topluyor, çok çabuk batıyor. Bilmiyorum, beyaz daha önce kullanmadım ama beyaz nasıl olur? Ama bence siyah göre daha iyidir beyaz diye düşünüyorum. Dolabımı falan güzelce boşaltacağım. Bu arada arkadaşlar alışveriş yaptım ama en önemli malzemelerimden olan çamaşır makinesi için deterjanlarımı unutmuşum. Siyahlar için, işte renkliler için, beyazlar için ayrı deterjan alacaktım. Bir de toz deterjan alacaktım. Hem sıvı kullanıyorum ben hem toz deterjan kullanıyorum arkadaşlar. İkisinden de alacaktım, unutmuşum. Onlardan alayım geleyim artık. Bu şekilde canlar, o zaman bana kolay gelsin. Şöyle yağlar falan görüyorsunuz, yağ lekelerini. Her yerde yağ lekesi var. İnşallah güzelce kaldırır buhar makinem. Aslında bir de mutfak dolabımı güzelce temizlesem çok güzel olur ama muhtemelen bugün yetiştiremem arkadaşlar. Taktım. Bu arada daha küçük bir aparatı vardı arkadaşlar ama onu ben kaybettim. Bulamadım nereye koyduysam artık. Kutunun içinde de yok. beş dakika boyunca bekledim arkadaşlar. E, suyu güzelce ısındı. Şöyle buhar vermeye başladı. Buhar, bu arada buhar etkisi çok güzel. Bu arada videomda hiçbir şekilde reklam yoktur. E, şimdi canları temizlemeye başlayacağım. Ben inşallah, inşallah diyecektim. <laughs> Tövbe tövbe. İnşallah fayda eder.
Canlar şöyle görebiliyor musunuz? Gözlerime inanamadım inanın ki. Şu hale bakar mısınız? Her yerini tertemiz yapıyor. O kadar güzel bir şeymiş ki. Sadece canlar küçük aparatını kaybettiğim için şu gözü tam temizleyemedim. Bunu da mecburen bu şekilde idare edecek ama şunları falan inanılmaz tertemiz yaptı. Şöyle şimdi size çıkan yağı göstereceğim. Ocağım zaten silinecekti. Batıktı arkadaşlar ama bu kadarını da beklemiyordum. Abo şuna bakar mısınız? Gibi kaç tane bez çıkar böyle arkadaşlar. Şimdi e, birkaç tane daha sileceğim. Normal diğer e, kullandığım malzemelerde kurulama gereğinde bulunmuyorum arkadaşlar ama bu ocak olduğu için ister istemez yağlar falan hep çıkıyor. Şöyle bir daha alayım. Ama gerçekten övdükleri kadar varmış. Uzun zamandır arkadaşlar denemek istiyordum. Buhar makinemi alalı biliyorsunuz uzun zaman oldu. Ama bir türlü deneyememiştim. Şu an e, deneyebildim çok şükür. E, kesinlikle ama bununla sildiğimle kalmayacağım canlar. Daha sileceğim birkaç defa. Çok güzel. Şurayı falan güzelce bir temizleyeyim. Bu küçük bayağı bu göz. Şöyle görüyorsunuz. Canlar o zaman ben sizleri daha fazla sıkmayayım. Bunu temizleyeyim. En son temizlenmiş halinde görüşürüz. Ocağımın son halini gerçekten inanılmaz tertemiz oldu. Sizler de zaten gördünüz. Benim anlatmama gerek yok çıkan kirleri. Canlar gerçekten ben e, temiz zannediyordum hocam ama hiç temiz değilmiş. Yani e, sadece bugün silinecekti ama inanılmaz çok yağ varmış arkadaşlar. Hep diplerine falan, içlerine, bütün her yerine yağ dolmuş. Bir de arkadaşlar e, ben kirada olduğum için benden önce birçok sayıda kiracı oturmuş burada. E, nasıl desem yani e, on beş senelik falan vardır bu ankastre set. Belki de daha fazla. Ona rağmen yine de böyle tertemiz yapabildim arkadaşlar. Mis gibi oldu. Sadece şu üst kapakları değiştirmem lazım. Burada su damlamış. Sadece bu üst kapaklarını değiştirmem lazım arkadaşlar. Onu da Trendyol'da satılıyormuş. Fiyatı da çok uygun. Ondan alacağım, kullanacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz o üst kapakları hep eskimiş. Bir de buhar makinesiyle de yağları kaldırınca artık iyice yani eski durdu. Trendyol'dan güzelce yenisini alacağım ama şöyle parlaklığını görüyorsunuz arkadaşlar. Kazımcan diyor ki ayna gibi olmuş hatunun, geç saçlarını tara diyor. <laughs> Gerçekten e, tertemiz oldu arkadaşlar böyle. O zaman canlar e, burayı böyle hallettiğime göre mutfak dolabımız silinecek aslında. Onu bugün yapamam ama e, başka zaman inşallah. Daha dışarı çıkacağız bugün. E, dolabımı güzelce temizleyeyim. Bir de orayı yerleştireyim arkadaşlar. Ondan sonra rahat rahat çıkayım dışarı. En azından içim rahat olsun. Bunlar burada kalmasın bu şekilde. O zaman canlar mutfa-, e, buzdolabımı temizlemeye geçeyim ben. Sizler de umarım beğenmişsinizdir ocağımı.
Pırıl pırıl oldu kız maşallah. Nasıl oldu Kazımcan hocam?
Kurban olduğum. Ocağın iyi oldu da canımın içi yığından iş çıkardın ama kendine.
Olsun, bir şey olmaz.
Efendim?
Köyden döndükten sonra böyle bir alışveriş yapmam lazımdı. Temizlik yapmam lazımdı zaten Kazımcan. Arkadaşlar köye giderken ben dolabımdaki çoğu malzemeyi götürdüm. Söylemiş olduğum gibi hani uzun süre kalacağım için dedim hani dolapta bozulmasın, israf olmasın boşu boşuna. O yüzden her şeyimi topladım götürdüm. Senin aniden geleceğini bilmiyordum yani geleceğim demeni. Öyle olaylar yaşanacağını. O yüzden geri gelirken de getirmedim. Anneme dedim anne zaten alışveriş yapacağım. Domatesimi, biberimi, patlıcanımı, yoğurtumu falan her şeyimi götürmüştüm. Karpuzumu falan. Tabii ki kuru bakliyatları falan götürmediydim arkadaşlar ama çoğunu götürdüydüm. Dolabımı da boşalttım arkadaşlar. Birazdan sizlere onu da göstereceğim. Ver hele Kazımcan muzu, bir de bunu göstereyim. Şöyle arkadaşlar Kazımcan da Yiğitan'a muz doğramış. Tabak hazırlamış. <laughs> Mis gibi tabağı hazır Yiğit'in de. İzleyicilerime bir de dolabımı göstereyim. İşte şöyle görüyorsunuz dolabımı da boşalttım.
Göster hayatım.
E, içi o kadar kirlenmiş ki hatta görüyorsunuz şu arka tarafları arkadaşlar sararmış. Oraları güzel güzelce sileceğim. E, bu arada gerçekten dolabı icat edenden Allah razı olsun. Bütün e, her şeyi içine dolduruyoruz. Tamamen bir kurtarıcı arkadaşlar bizim için. Böyle e, bayağı batmış. Bunu güzelce sileceğim. E, belki videoda tam lekeleri gözükmüyordur arkadaşlar ama yine de çok batık yani. İnanılmaz batık hem de. İçi falan şöyle. Bunun içini falan güzelce sileceğim şimdi sirkeli suyla arkadaşlar. Ondan sonra tertemiz içine bütün malzemelerimi yerleştireceğim. Şuranın halini de görüyorsunuz böyle. Bütün her şeyi masanın üzerine çıkarttım. İnşallah işin içinden çıkabilirim. Çıkarım ya. Ben istedikten sonra başaramayacağım bir şey yok bence. Şöyle buhar makinem de burada. Kız senin, seni icat edenden de Allah razı olsun. Tertemiz yaptın ocağımı. <laughs> Vallahi arkadaşlar böyle olduğumu çok seviniyorum. Bu arada dolabın önünde de durmamaya çalışıyorum. Sizlere video çekerken arkadaşlar şu an üzerimde tişört var. E, yansımam çıkmasın diye. Bu şekilde e, masamın üstü de bu halde. Bunları falan güzelce yerleştireceğim. Oradaki kolayı da görüyorsunuz. Yine Kazımcan'ın işleri arkadaşlar onlar. Kazım'dan başka kola içen yok. O çok seviyor kola içmeyi. Şöyle meyvelerimiz falan her şeyimiz burada. Daha e, masanın tezgah arasını falan da silmedim. Orayı da buhar makinesiyle sileceğim ama önceliğim dolabımı yerleştirmek. Bu arada arkadaşlar e, saat geç geçiyor yani iyice videomu editleyip sizlerle paylaşmam gerekiyor. Yoksa iyice geç kalacak yani. Ben burayı temizleyeyim, yerleştireyim, düzenleyeyim derken bayağı geç saate kalır. O da e, olmaz yani. Onun için şimdi arkadaşlar sizlere videomu editleyeyim, paylaşayım. Allah nasip ederse inşallah yarınki videomda da dolabımın iç düzenini, dolabımı nasıl temizlediğimi sizlere detaylı bir şekilde gösteririm. O zaman canlar hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. İnşallah videomu buraya kadar izlersiniz. Ee, abone olup like atmayı, e, H Y P puanlarınızı vermeyi unutmayın. İyi ki varsınız. Hoşça kalın canlar.